Bunda var ya uyuyacak gözü. Güneş geliyor, cin gibi açık gözler.
Ya, o zaman sen yeşillere bak. Tamam.
Abi yiyecek şey yapmıyor. Köpeğe gidiyor.
Niye köpek?
Çöpe gitme tamam, çiçek topla.
Böyle yap bakalım.
Kaçar gel
Onlar ayakları
Bunlar çayırı bulmuşlar.
Uyumuyor ki.
Baba ne yapıyor? He? Yeşilliği bulmuşsun gene. Nerede topluyor? Bunlar mı topluyor? Ne yapıyor? Hmm, aferin.
Ne var lan?
Tamam, dolduysa bir yere boşalt kızım onları. Tamam mı?
Şunu çıkar, şunu, şunu çıkar. Şunu çıkar. Ya. Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Geç şurada. Çöp yok. Çöp yok dedim. Çöp yok.
Kredi çekebiliyor musun?
Geçen yüz milyar.
Fazla veriyor.
yüz çekmişti iki sene. on iki milyar.
Ya yirmi ya
on iki falan. Dükkanın iş yerine bağlı. Şey, telefon
Aa, gel gel. Gel. Gel.
Şu an faiz üç tane.
Dur bakayım. Böyle yap. Bekle. Anne yap. Anne şey çağır. Bak. Bekle bekle.
Şşt, ne haber? Şşt. Bye bye. <laughs> Bye bye. Ahmet Pamukova'da mısın kardeşim? Nail Bey merhaba.
Bitti.
Geyve Seyir Terası'ndan manzaralar. Şu Geyve'yi net bir şekilde görüyoruz. Şimdi yukarıdan da kuleden de bir iki yayın yaparım.
Çok olmadı mesela. Ama da araba eş piyasa geldi de çok gelmiyor.
Birazdan da dönüş yoluna döneceğiz tabii. Görüşmek üzere.
Yazın tişörtte de kışın oluyor. Sade made yapınca.
Bayağı güzel.
Piyasaya satamıyor. Adamlar gidiyor Esmak'te daha ucuza. Esmak'te dokuz lira tişört. Nasıl yapılır? on üç on dört lira.
Şey Ahmet, burası gerçekten güzel burası. Çok güzel.
At onları. Buraya gel.
Yani ya bak ben sana şöyle göstereyim. Bayağı da güzel yani.
yirmi üç yirmi dört lira mal oldu.
Fırsat olduğunda gel buraya da bir ziyaret et derim yani. Manzara gayet güzel. Sabah daha da güzel olur. Güneş arkanda olunca yani şu manzara muhteşem oluyor. Güneş arkada olunca. Şimdi şeyde de var. E, Ali Fuat Paşa'da da bir tesis yaptılar. Tam şurada bir yerde. Orada da güzel bir tesis var. Sakarya kıyısında. Zaten şurada, tam şurada bak yöresel var.
Lan.
Geyve'nin belli yerlerinde sosyal tesisler çoğalmaya başladı. Bu vesileyle de başkana da teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel. Dün kendisine de teşekkür ettim ben. Güzel. Yani insanların böyle şeye ihtiyacı vardı Geyvelilerin. Yani manzara. Şu aşağı doğru çok bayağı büyük bir alan bu. Ee, çam ağaçları içinde istediğiniz pikniğinizi yaparsınız. Her şey yani isterseniz kahvaltısını, kahvaltınızı yaparsınız. Mesela şurada oturma yerleri var. Şey var. Teras var. Güzel kuşlar ötüyor. Neyse görüşmek üzere. Biz kahvaltımıza devam edelim.